Haftanın gazetesi.
KOMiXKuzens gazetesinin ikinci sayısıyla karşınızdayız. Bugün sizlere en doğru ve en yeni haberlerimizi göstereceğiz. Cevabı merak edilen soruların cevapları. KOMiXKuzens'in Manzara isimli videosundaki kişi kim ve neden orada? O kişi Ceylin. Neden orada? Aslında sadece bir çekim hatası. Siz bunu düşünmüş müydünüz? Kahraman videosundaki kız duvarın arkasını görebildi mi? Maalesef duvarın arkasını göremedi. Siz nasıl düşünmüştünüz? Görebilmiş miydi? Geçen haftanın bulmacası. Yazı videosundaki üç anormallik ne? Evet, anormallikler. Kafasında anahtar var. Kitabın arasına terlik koyuyor ayraç olarak. Ve terliğinde tornavida var. Siz bunları denediniz mi? En zevkli yatak açma yollarını ve tek kişilik yastık savaşını. Sizce en komik videomuz hangisi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Siz de senaryo yazarınız olmak ister miydiniz? Komik senaryo fikirlerinizi yazın, çekip yayınlayalım. Sizi de videonun senaristi olarak yazalım. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Not: Yorumlar kapalı olabilir.
Hazırlayanlar: Kameraman Eslem Veda, oyuncular Ceylin Rukiye, Elif, Yiğit Emre, yardımcı oyuncu Çınar Ege.
KOMiXKuzens'in sahipleri. Eğer KOMiXKuzens videolarının devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.